Sayın Bakanım, Kütahya'nın şöyle bir özelliği var. Dünya bor merkeziyiz. Borun üretildiği, dünyadaki borun üretildiği yüzde yetmiş dördü Kütahya'da. Bu yıl Etibor işletmeleri bir nokta üç milyar lira para kazandı. Ve bu güzergahta ya Hisarcık, Emet, Tavşanlı, Domaniç üzerinden geçiyor ki büyük bir kısmı oradan geçiyor. Küçük bir kısmı da Simav tarafından İzmir'e geçiyor. Domaniç yaylalarını biliyorsunuz Sayın Bakanım. Benden daha önce gittiniz, defalarca gördünüz. Dünya harikası bir yer. Tek şeritli bir yoldan bahsediyoruz. Ağır kamyonların geçtiği bir yoldan bahsediyoruz. En ufak bir kazada saatlerce kapanan bir yoldan bahsediyoruz. Tabii ki biz oraya bir duble yol istemiyoruz. Şu andaki imkanlarla bunun zor olduğunu biliyoruz ama en azından oraya bir üçüncü hat yapabilirsek çok büyük bir kazancı olur diye şehrimizin bekliyoruz.